Ya.
Bir dakika bir dakika. Lan gelme gitme. Am. O geldi geldi.
Gelme
Nice bro ya.
Bir, bir kere bir kere aşkına bütün eli sattık.
Bir elde oynayayım da.
Bu doğru. Gerçekten doğru.
Ne var masa üstünde ya?
Abi yapmasan mı?
Can tut. Can tut bak bak masa üstüne bak bak.
Başladı.
Bak.
Ama bazen yok oluyor. Belki
Abi özür dilerim. Atan abi. <laughs> Aa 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 aa. Gel hocam.
dövüyorlar.
Abi. Abi Hasan.
O çocuk ölüyor.
Vallahi ben yayın açtım.
Özür dilerim. Abi ne komik. Komik ama.
Allah.
Yapma ya, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kupa devrildi. Abi ya.
<laughs> Aa odayı da atıyor.
Buna ters asayım bari de şu.
Aa adam geldi zannettim. Bizimkilermiş.
Bak yaşıyor musun?
Ben takılıyorum, bekliyorum. Elian ne kadar canın var? Az.
Karşı takım şimdi sövüyordur bize bunlar niye bekliyor diye.
Amına koyayım, çivilerin yeri kaymış ya.
<laughs>
<laughs>
B açıldı. B açıldı. Necati.
Mid, mid de açıldı, mid de açıldı öldüm. Be- Beni bırakma yalnız.
Öldü.
Vallahi yüz elli
Necati.
Bir tane daha, bir tane daha sağ sağ.
beşi ararım. Şuna bak.
yüz elli beşi ararım.
Nasıl ama formaların arkasına astım.
Come let boosting.
Bu sefer ripler gözüküyor.
Geldi adam. A K al, A K altta.
Oyun bitmedi mi hala ya?
Abla ona niye hiç vurmadın, üflemedin ona?
Elian.
Solunda solunda.
Benim otuz canım vardı ya. Direkt öldürdü beni.
Necati var, Necati, Necati.
Arka geldi arka.
O ne? O neymiş ya? Herif direkt prefire attı.
Var mı silah?
Berk.
Neyse belki o kadar adam vurduk, öldür artık.
Garajda var da.
Ben sana ne dedim? Bak ben sana ne dedim? Onu görürse dedim ya evden atar ya dayak yersin dedim.
Hangi yavşak onu söyledi
Demedim.
on saniye, sekiz saniye.
chatten?
Ben bilmem.
sekiz saniye, yedi saniye.
Git öl, git öl.
Ha, ha, silah var.
Lan nereye öleyim, kendimi mi öldüreyim?
A K var orada. <laughs> Kendimi öldüreyim.
Öldüm.
Aaaa!
Kulaklığım da yok.
Abi keleş var dediniz orada, keleş.
Ha.